Global Teknik Hırdavat'tan herkese merhaba. Bugün sizlere INGCO markamızın yeni somun sökme makinelerinden bahsedeceğim. Birinci makinamız bir bölü iki kömürsüz motor somun sökme makinamız, beş yüz Newton tork, üç kademe tork ayarı, iki bin iki yüz devir dakikadır. Ürünümüz kutusundan solo olarak çıkmaktadır. Yani bu şekilde akü ve şarj cihazı içermez. üç adet lokma mevcuttur. İkinci ürünümüz yine bir bölü iki kömürsüz motor somun sökme makinamızdır. sekiz yüz elli Newton torktur. Çok kuvvetlidir. üç kademe tork ayarı, iki bin dört yüz devir dakikadır. Bu ürünümüz de kutusundan solo olarak çıkmaktadır. Akü ve şarj cihazı içermez. üç adet lokma mevcuttur. Bu ürünlerimizi Ingco'nun yeni yapmış olduğu akü setleriyle tercih ederseniz fiyatı çok uyguna geliyor. Bu dört amperlik akü seti, iki tane dört amper aküsü ve şarj cihazı dahil. Burada, e, şarj cihazı bedavaya gelmiş oluyor. Dilerseniz bunun beş amperlik seti de mevcut. Yine bu da, e, iki tane beş amper akü ve şarj cihazı dahil. Bunda da şarj cihazı bedavaya gelmiş oluyor. E, bu akülerin iki amperlik seti de mevcut. Yalnız somun sökmelerde iki amper kullanmanızı, e, tavsiye etmiyoruz. Cihazların, e, model kodlarını videonun altında bulabilirsiniz. Dilerseniz ingco nokta com nokta tr'den, dilerseniz de bayilerimizden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ürünlerimiz iki yıl garantilidir.